Siemens tam otomatik kahve makineleri sunar.
Umut Hocam selamlar.
Merhabalar.
Nasılsınız hocam? Bayağı zaman girdi, özledik gerçekten sizi.
Teşekkür ederim. Evet, bayağıdır zaman, bayağıdır gelemedim.
Ama acayip bir koşturmacanız var.
Seviyorum ya koşturmayı. <laughs> Türkiye'ye geldiğimden beri gerçekten yerimde duramayan bir hayat e, tarzım oldu. Ve bu meşguliyet beni hem ayakta tutuyor hem seviyorum. Hala yorulmadım. Yani şu an yedinci ayımdayım. Bayağı mutlu bir şekilde hayata devam ediyoruz.
Bir de hocam yayın tarafında sizi paylaşamıyoruz. Çok fazla istek var sizinle ilgili.
Vay. <laughs>
Herkes size bir uydu fırlatılıyor, size bağlanmak istiyorlar. Yeni bir şey duyuruluyor uzayla ilgili, size bağlanmak istiyorlar.
Evet.
Onun da çok farkındayım. Neyse konuyu çok dağıtmayayım.
<laughs>
Hocam şimdi Ay ile ilgili ilginç şeyler oluyor. Sağda solda haberler görüyorum.
Evet.
Birincisi Ay tekrar mühim bir yer haline mi geldi? Şu yüzden diyorum, Ay'a gitmek misyonları artık son zamanlarda pek duymuyorduk yıllardır. Şimdi tekrar bir Ay'a gidelim.
Bir dakika, ay mühim değil miydi?
Yani sanki mühim değil bir hale gelmişti gibi hissediyorum. Sizin için mühimdir hocam.
Vallahi bence ay, ay olmasa <laughs> çok da rahat yaşayamazdık herhalde.
Siz çünkü uzaycısınız yani. Hani yok, dert şu. Hani Ay'a gittik, öğreneceğimizi öğrendik.
Evet.
Sanki artık gitmesek de olur.
Yani evet, sonuçta yani o paraların harcandığı dönemler oldu işte. İşte uzaya ilk çıkılmıştı. Ondan sonra Ay'a gidildi. Sonra dediler ki Ay'da bakalım neler var. Bir iyice araştıralım vesaire. Sonra o sıralar zaten bütün gezegenlere araçlar gönderildi. Her bir gezegen hakkında daha iyi, daha detaylı bilgiler alalım denmişti. Dolayısıyla Ay evet bir nevi ikinci plana, belki üçüncü, beşinci plana atıldı. Doğru.
Şimdi özellikle hocam şöyle şeyler görüyorum. Sanki orada bir şeyler varmış da Çin peşindeymiş gibi.
Ya bir dakika.
<laughs>
Ee, tamam, evet, devam. <laughs>
O bir şeyler de ayın karanlık yüzü diye bir konsept ya da konu var ya.
Yine ben.
Orada ne var hocam? <laughs> Ayın karanlık yüzünde ne var?
Şimdi soru iki, iki, ikiye ayrılıyor burada. <laughs> Bunu söyledim ama illa söylemek istedim, tamam. <laughs> Ayın karanlık yüzü diye bir yer yoktur.
Hocam Transformers'lar yok mu orada?
Neden? Yok. <laughs> Şimdi ayın karanlık yüzü diye bir olay yoktur. Ay, ay sonuçta mutlaka güneşi görür. Yani eninde sonunda görür. Ayın her yakası görür ve eninde sonunda bir şekilde aydınlık, bir taraf aydınlık, bir taraf karanlık olabilir. Onda bir şeyimiz yok. Biz oraya ayın arka yüzü diyoruz. Karanlık yüzü kelimesi Pink Floyd'un The Dark Side of the Moon isimli şarkısıyla ünlendi ve herkes bu şarkıyı tekrarladığından dolayı bir bakıyorsun ki artık bütün televizyon kanallarından tut, bütün basına kadar herkes Dark Side of the Moon. Yok, böyle bir şey yok. Ayın karanlık yüzü diye bir yer yoktur. Ayın, ayın her tarafın güneş görür, eninde sonunda görür. Biz sadece ayın, burayı da şöyle anlatayım o zaman. Şurada güneşimiz var, şurada dünyamız var, şurada da ay var.
Ayın kendi ayın dünyanın etrafında dönme süresi yaklaşık yirmi yedi gün. Ayın kendi ekseni etrafında dönme süresi de yirmi yedi gün. Yani adı üstünde bir ay. Dolayısıyla bu, bu dönüşler ikisi birbirine kilitli olduğu için hem kendi ekseni etrafında hem e, dünyanın etrafında dönüşü birbirine kilitli olduğu için biz ayın sadece her zaman aynı yüzünü görürüz. Yani arka yüzünü göremeyiz. Ve dolayısıyla biz ömrümüz boyunca aslında normalde hiç arka yüzünü göremedik. Ta ki oraya araçlar gidene kadar, araçlar onun çevresinde dolanıyorlar. O araçlar onun fotoğraflarını çekene kadar. Ayın arka yüzünün yapısı da farklıdır. Ön taraf daha farklı, arka taraf daha farklıdır jeolojik olarak. Şimdi şöyle bakalım. Ay sonuçta bir, bir, bir kara parçası. Kendi ekseni etrafında dönüyor. Şurada güneş var. Güneşten ışık geliyor. Yine dönüyor, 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 dönüyor. Dolayısıyla mutlaka eninde sonunda alır. Yani ayın iki haftası aydınlıktır, iki haftası karanlıktır. Yani iki hafta gündüz, iki hafta gece olur ayda. Bunu bir düzelttik. Biraz fazla uzattım ama. Soru neydi?
Yok.
<laughs>
<laughs> Bence çok...
Ben dayanamıyorum ya. Ayın karanlık yüzü diye bir şey yoktur ha. <laughs>
Şimdi hocam orası zaten ayın, düzeltelim, arka yüzüyle.
Ayın arka yüzü.
Arka yüzüyle ilgili bir sürü efsane vardı.
Evet.
Orada işte efendime söyleyeyim uzay araçları varmış da NASA keşfetmiş de o yüzden orayla ilgili çok fazla konuşulmuyormuş, edilmiyormuş.
Çok. Çok çok.
Böyle bir sürü spekülasyon. Ama ilginçtir ki Çin de ayın arka yüzünden bir şeyler getirdi diye biliyorum.
Evet. Evet. Yeni bir haber. Daha şurada yani birkaç haftalık bir haberdeyiz. Şöyle aynen dediğin gibi ayın arka yüzünde hatta İkinci Dünya Savaşı dönemlerinde Hitler oraya üs kuralım, işte dünyadan görünmesin, biz iş, işimiz düştüğünde oradan işte saldırırız vesaire böyle planlar yapmış. Yani ayın arka yüzünün farklı bir e, düşünce şeyi de var. Ki düşünün daha uzaya gidilmediği zamanlarda bir ayın arka yüzüne gitmekten ve orada üs kurmaktan bahsedildiği bir dönem, bir, bir durumdan bahsediyoruz.
Siz böyle söyleyince askeri bir amacı olabilir mi hocam?
Askeri bir amaç şu an itibariyle çok erken. Yani eninde sonunda bu olur ama büyük ihtimalle bunu biz göremeyiz. Bizim çocuklarımız görebilir belki. Göreme, yani ay, ayın çok da göreme, onu da onlar da göremeyebilirler. Belki torunlara falan kalır diye düşünüyorum. Şimdi ayın şöyle bir özelliği var. Artık dediğin, dediğiniz gibi bir e, insanların gidebileceği zaten birkaç tane yer var. Şu anda işte bir ay var. Ay da az önce söylediğim sebepten dolayı o iki hafta gece iki hafta gündüz olunca gündüz tarafı artı işte yüz elli yüz altmış santigrat derecelere kadar güneşten ısınıyor. Yanıyor orası. Arka tarafı da zaten çok yavaş sürede döndüğü için donuyor. Bu da eksi yüz elli eksi yüz yetmiş santigrat derecelere kadar soğuyor. Yani kısacası ya pişiyorsun ya donuyorsun. Bir ay içerisinde ikisini gerçek, ikisini yaşadığım bir yer. Onun için çok da sizi mutlu eden bir yer değil orası. Başka yer neresiydi? Mars'tı. Mars'la alakalı planlarda bir nevi işte Amerika'daki Ne bileyim işte e, NASA'ya olan bazı desteklerin ya da Amerikan eski Amerikan başkanı işte illa Mars'a gidelim demişti ama şu anki başkanlar işte o aynı entüsiyazm öyle şeyi de hissetmiyorlar. O aşkı şevki de hissetmiyorlar. Yeniden Ay'a geri döndük. NASA başkanı ya da Amerikan başkanı dedi ki Ay'a geri döneceğiz ama bu sefer orada kalacağız diye bir hedef koydu Artemis projesiyle. Ama aynı anda dünyanın arka tarafında Çin dedi ki biz, biz de Ay'a gideceğiz. Tamam, tebrik ederiz, siz gitmek istiyorsunuz, biz de gideriz dedi. Sonrasında ne oldu? Sonrasında Çin iki bin dört yılında dedi ki biz yavaş yavaş bir Ay projesine başlıyoruz. Ki iki bin dört yılı açıkçası böyle Çin'in de daha yeni yeni, Çin Uzay Ajansı yeni yeni palazlandığı bir yer. Evet, çok eski bir kurum ama bu yüksek e, bütçelerin olmasından önceki e, dönemlerden bir tanesi. Nitekim iki bin dört yılında başladılar projeye. Dediler ki bundan sonra Ay'a işte e, bir şeyler gönderelim. Yavaş yavaş biz de Ay'ı incelemeye başlayalım. İleride belki insan göndeririz diye başladılar. Bakın iki bin dört, şu an iki bin yirmi dörtteyiz. yirmi sene geçti. Her şeyin başından başladılar. iki bin dört yılında proje imzalandı. iki bin yedi yılında Chang'e bir isminde bir araç gönderdiler. Araçta dur bakalım, yani Amerika bir şeyler yapıyor, bir şeyler gönderdi ama bir de biz de kontrol edelim. Biz de ayı, ayı gönderelim. Ayın çevresinde biz de dolanalım. Onun fotoğraflarını bize çekelim dediler. Başarılılar. Ondan sonra Chang'e iki misyonu gönderildi. Chang'e iki misyonuyla ya tamam işte madem e, olabiliyormuş, biz ayın yörüngesine girebiliyormuşuz dediler. Tamam dediler, bir daha biz e, bu sefer daha yüksek çözünürlüklü kameralar koyalım. Daha far- ayın farklı yerlerini inceleyelim diye yine bir yörünge aracı ve ayı e, bu şekilde incelediler. Sonra dediler ki artık tamam, aya gitmeyi öğrendik, yörüngesine girebilmeyi öğrendik, artık inelim. Bundan sonra da Chang'e üç misyonu oldu. Chang'e üç misyonuyla da ayın bizim gördüğümüz tarafına bir iniş yaptılar. Ve dediler ki biz inebiliyormuşuz. Bu da birkaç aylık bir misyondu, tam hatırlamıyorum ama birkaç ay içerisinde e, araç bozulacak. Sanırım üç aylık bir misyondu. Az önce dediğim sebepten dolayı ayda ah, hayatta kalmak da kolay bir şey değil. Bir araç gönderiyorsunuz, bir anda donuyor, bir araç gönder- aynı araç bir anda yanıyor. Kolay bir yer değil orası.
Hiç değil hocam, yani eksi yüz elli diyorsunuz, artı yüz elli diyorsunuz yani.
Yani su olsan <laughs> buharlaşırsın, su olsan donarsın yani.
<laughs> Yani ortası arası bir şey olmadığı için çok haklısınız. Peki ondan sonra ne oldu hocam?
Ondan sonra bu Chang'e üç ile beraber aşağı indiler. Tamam dediler, aşağı inebiliyormuşuz. Bir Yutu diye bir araçları vardı. O araçla beraber bir rover, o araçla beraber gezebildiler. Her şey çok güzel. Bu Chang'e üçün bir de ikizini yapmışlardı. Chang'e üçte başaramazsak ikizini göndeririz dediler. Chang'e üç başarılı olunca o zaman dediler biz bunu ayın arka tarafına gönderelim. Çünkü bugüne kadar hiç ayın arka tarafına bir şey gitmemişti. Yani in, iniş yapmamıştı. Ve bunu da başardılar. Ayın arka tarafına indiler. Hatta dediler ki biz e, Silkworm, ipek böceği larvası. Aracın içerisinde ipek böceği larvası koydular. Hayatta en merak ettiğim şeylerden bir tanesi. Şöyle canlı işte böceklere Ay'a götürelim. Acaba içinde ne, acaba oraya gittiğinde ne olacak? Ve gerçekten ben bunu arıyorum. Ya bunun sonuçları ne? Arıyorum, bulamadım. Hala bulamadım. Ayın arka yüzünde şu anda ipek böceği larvaları var. Büyük ihtimalle ölmüştür tabii bu saate kadar ama ne oldu? Nasıl bir araştırma yapılacaktı? Nasıl bir şey sonuçlar elde edildi? Hiçbir fikrimiz yok.
Hocam yine uzaylılara geliyor sanki konu.
Yok yok, uzaylılara gelmiyor. İnanır mısın? Geçen hafta Bahreyn'deydim. Bahreyn'de Çin Uzay Ajansı'nın başkan yardımcısını gördüm. Onunla konuştuk. Hatta o vardı. İşte Chang'e altı ve sekiz misyonunun proje müdürlüğü de vardı. Onlarla beraber bayağı muhabbet ettik. Kendisine bu soruyu sordum. Ya dedim şeyler ne oldu? Aa evet ya biz de göndermiştik falan. Lan haberiniz yok mu ya diyorum.
Gerçekten mi hocam?
Yani Chang'e dört onun misyonu değilmiş. altı benim misyonum diyor. Benim misyonum değildi diyor.
<laughs> Yani sizin kadar haberdar değil.
Haberi yok. Yani haberi yok. Ve gerçekten dediğim gibi çok merak ediyorum. Yani belki Çince ayarlamışlardı. Çince bir şeyler yapmış olabilirler. Makaleler yazılmış olabilir ya da basın bültenlerine çıkmıştır. Ama bununla alakalı herhangi bir şey olmadı. Ya göremedim daha. Böyle bir şey. Ondan sonra Chang'e beş. beş misyonuyla da dediler ki hazır Ay'a gitmişken artık Ay'dan bir şeyler geri getirelim. Yani çok mantıklı bir şekilde gidiyorlar değil mi? Yani yavaş yavaş önce adım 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 yani bu şekilde gidiliyor.
Adım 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 adım.
Ve zaman zaman şey de çok relax dediğimiz çok yavaş yani aslında böyle aşırı böyle agresif bir şekilde evet iki senede bunu yapacağız, o yarım senede şunu yapacağız bilmem ne falan değil. Yavaş yavaş gidiyorlar ve emin adımlarla gidiyorlar. Chang'e beş ile de beraber ayın bize bakan yüzüne iniş yaptılar ve burada bir tane modül koyup modülle beraber modül uzaya geri fırladı ve o modülle beraber de dünyaya numune getirdiler. Ve e, senin duyduğun haberde ayın arka yüzüne iniş yapan Chang'e altı misyonu aydan aya iniyor. Oradan numuneleri dünyaya getiriyor şu anda. Getirdi. Yaklaşık olarak iki kilo ay parçası şu anda dünyada ve ayın arka tarafından. Bu e, bilim insanları için çok ilginç bir şey. Çünkü jeolojik olarak çok daha farklı bir yapısı var ayın arka tarafının.
Ben aslında pek farklı, hatta şunu düşündüm hocam ben. Yani ha önünden almışsınız ha arkasından almışsınız. Neden bu kadar heyecanlanıyorsunuz?
Ee, şöyle bir şey. Şimdi ayın ayda denizler var. Su denizi değil ama denizler var. Mare deniyor. Bir denizler var, bir kraterler var. Denizlerin rengi daha daha farklı, daha bir siyah e, çalıyor. Ve e, bu denizlerin de şöyle bir özelliği var. Şimdi ayın ilk oluşum zamanlarında daha ay yeni oluşuyor. Bir sürü işte bombardımana, asteroidler tarafından bombardımana uğruyor. Bombardımana uğradıkça şimdi büyük bir asteroid aya çarptığı anda çarpıyor ve çarp, çarpınca doğal olarak onun magmasına doğru in, iniyor. Çünkü şiddetli bir şekilde çarpıyor, onun magmasına doğru iniyor ve bir nevi delik açıyor, oradan yukarı doğru magma parçaları yukarıya çıkıyor. Dolayısıyla orası böyle siyah bir şekilde kalmış oluyor. Ta ama ayın ilk oluşum zamanlarında. Ve dolayısıyla biz Böylelikle güneş sisteminin ilk oluşum zamanlarından bazı parçalara bu şekilde ulaşabiliyoruz. Çok ilginç değil mi?
Siz böyle anlatınca tabii ki çok ilginç geldi.
Evet.
Yani oluşum zamanından diyorsunuz.
Biz böylelikle işte güneş sisteminin oluşumunu da anlayabiliyoruz. Şimdi ayın dünyadan koptuğunun zaten az çok kanıtlar var. Hala bu şeydir ama yani kanıtlarımız var. Yani ay büyük ihtimalle dünyadan kopmuş da oluşmuş diye düşünüyoruz. İşte dünyadaki bazı moleküllerin yapılarıyla işte aydaki molekülleri karşılaştırdığımızda işte benzerlikler görebiliyoruz. İşte atmosfer vesaire deki bazı dünyadaki atmosferdeki işte izotop oranıyla işte aydaki bazı parçalardaki izotop oranlarına karşılaştırıyorlar vesaire. Yani şey yapılabiliyor.
Peki hocam şeyi neye bağlıyorsunuz? Çok konuyu dağıtmayayım ama ayın tekrar popüler hale gelmesini neye bağlıyorsunuz?
Karşılaştırılabiliyor. Başka çaremiz yok ki.
Yani Mars bir an böyle
Mars çok uzak ve gerçekten çok pahalı ve bir ara Mars'a inanılmaz bir ilgi vardı. Belki şimdi ben ben o ilgiyi hissediyorum ama siz normal yani normal yaşantısında olan insanlar hissediyor muydunuz? Bir ara Mars çok dillendiriliyordu.
bir ara çok çok tabii tabii biz sanki şey şey hissediyorduk.
Size de geliyordu değil mi o tür şeyler? Hissediyordunuz.
Sanki beş seneye on seneye hepimiz gidebileceğiz.
Artık gidiyoruz. Aynen aynen.
Hatta bir böyle başvurular falan açılıyordu. İşte ilk şeyleri, denekleri almak üzere ya da gitmek isteyenleri.
Evet, evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, yani başka çaremiz olmadığından dolayı şu anda bir ayda ilk ilk üssümüzü kuralım. Ondan sonra da yavaş yavaş oraya bir araştırma merkezine dönüştürelim diye bir proje var. Şimdi Çin'in Çin'e geri dönelim. Çin'in aslında amacı şu, yirmi sene geçti, Chang'e altı gitti. Chang'e yedi ve sekiz ile de beraber bu işi devam ettirecekler. Chang'e yedi ile de ayın güney kutbunda bir krater var. Bu kraterin çok farklı bir özelliği var. Şimdi krater normalde ay kendi ekseni etrafında dönerken belli yerler var. Şimdi güneş ışınları geliyor. Tam olarak gölgede kalıyor orası.
Hmm.
Ne çok yan, ya yanıyor ne çok donuyor. Böyle bir yer var. Yani birkaç tane böyle yer var.
Aslında üs, üs kurmak için ideal yerler anladığım kadarıyla.
Çünkü üs kurmak için ideal. Yani insanlar gittiğinde en azından yanıp donmayacağı bir yer şeklinde oluyor. Amerika'da zaten bu bölgeye gitmeyi planlıyor.
Hmm.
Ve orada da bunun muhabbetini yaptıydık. Çin'de de, Çin'de doğal olarak bu bölgeye gitmeyi planlıyor. Çünkü zaten bilimsel olarak başka yer yok. Nereye gitsin adamlar yani? Ama Amerika'da diyor ki ya önce ben görmüştüm, önce ben gideceğim diyor. O da diyor ya işte tamam gidebileceksen gidiyorsan git diyor Çin'de.
Peki hocam sizin perspektifinizden zamanında Trump demişti ki ben Space Force kuruyorum. Hatta kurdu da bildiğim kadarıyla.
Kurdu kurdu tabii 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 kurdu kurdu.
Yani bir şey yapıyorlar mı bilmiyorum ama hep hep gündemde bir şey vardır.
Şu an bayağı yapıyor yapıyor. Yani ha,
Uzay savaşları. İşte efendime söyleyeyim belki afaki olacak ama mesela tungsten kazıkları işte uzaydan dünyaya atacaklar. Çok yüksek bir ivmeyle çarpacak falan. Tabii ki bunlar afaki konular ama bu uzay savaşları hikayesine istinaden olabilir mi bunlar? Yani sanki böyle bir şeyde ayda köşe kapmaca başladı gibi hissediyorum ben. Siz hissediyor musunuz?
ya olayın askeri boyutunu başka bir programa Anlaşalım.
Anlaştık hocam.
Hatta onu <laughs> üyeler özel diye bir şey var mı? Böyle direkt kapatalım böyle herkes herkes bilmesin falan.
<laughs>
<laughs> Bazı bildiğim sırlar var.
Ya ben şeyleri seviyorum hocam.
<laughs> o, o...
Bu komplo teorileri var ya, işte şunu yapmış, ayın arka yüzünde bir şey bulmuşlar vesaire. Artık karanlık yüz demiyorum fark ettiyseniz. Doğrusunu biliyor <laughs> artık öğrendik. Orada bir şey bulmuş Amerika, o yüzden ay misyonlarını bitirmiş deniyor.
Yok, e, yok. Yani hatta ayın popüler olmasıyla alakalı da helyum üç deniyor. Helyum üç madeni işte dünyada çok az. Yani onu çıkartmak çok zor. Ama ayda çok miktarda bulunduğu söyleniyor. Helyum üçün de gelecekte yapılacak işte nükleer füzyon e, reaktörlerinde kullanılması düşünülüyor. Henüz herhangi bir şekilde füzyon reaktörü yapamamış olsak da onun yakıtı olarak helyum üç kullanıldığı, kullanılacağı e, düşünülüyor. Onun için hazır e, böyle bir şey, böyle bir enerji kaynağı üreteceksek bunun yakıtını da şimdiden almak için de çalışalım diye düşünülüyor.
Hmm, bunu da biliyorum. Bu, bu da ilginçmiş.
Böyle bir şey var. Yani bir, yine bir maden olayı var. Ama biz zaten ayın altında ne var çok fazla bilmiyoruz. Aynen dediğiniz gibi yani biz Mars'a gittik. İki tane Perseverance ve işte Curiosity iki tane aracımız var. Dev gibi aracımız var. Orada geziyor, dolaşıyor. Yani bir sürü jeolojik araştırmalar yapıyor. Ay'daki araçlar ta bin dokuz yüz altmışlar, altmış dokuz yetmişlerdeki araçlar. O zaman gidenler var. Birkaç tane rover var. Evet, tamam. Ama yani böyle ayın süper derecede bir e, jeolojik yapısını öğreneceğimiz şeyler de çok da olmadı. Yani Mars kadar olmadı diye düşünüyorum.
Hocam arzu ederseniz biz bu gelişmeleri takip edip bu programlara da devam edelim. Ben de oldukça fazla ne derler spekülatif haberler bulup sizin karşınıza geleyim.
Evet, evet. Güzel olur. <laughs> Çin zaten şu anda Rusya, işte Azerbaycan, işte birkaç tane daha ülkeyi de yanına alarak I L R S diye bir, bir birleşim kurdu. Amerika Artemis projesini oluşturduğu ve Artemis'e üye ülkeleri, Artemis'e ülkelerin üye olmasını istediği gibi Çin de I L R S'te International Lunar Research Station, Uluslararası Ay Araştırma İstasyonu şeklinde bir, bir proje geliştirdi. Yani Amerika'yı seven ülkeler Artemis projesinde, Rusya ve Çin'i seven ülkeler öteki tarafta I L R S misyonuna dahil oluyorlar. Beraber bir şekilde Ay'a hep beraber gidelim diye bir düşünceleri var. Şimdi dolayısıyla Çin bu Chang'e misyonlarıyla çok güzel bir şekilde başarıya ulaştığından dolayı da iki bin otuzlarda da artık biz de insanlarımızı gönderelim diyorlar. Bakalım göreceğiz.
Öyleyse hocam bir sonraki programda görüşmek üzere diyelim.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Siemens tam otomatik kahve makineleri sundu.